Selam dostlar. Kral bir takipçimiz sayesinde Rize'ye uçuyoruz. Kaçkar Dağları bekle bizi.
Umarım orada iyi bir somon balıkçısı vardır.
Dur bakalım Nazlım. Daha yola çıkmadan miden guruldamaya başladı. Merak etme, maceranın sonunda o somonu da buluruz sana.
Peki.
Ne demek kedileri uçağa almıyoruz? Lan bilet aldık biz, bilet. Hay pati attığım.
Ne yapacağız patican?
Çareler tükenmez dostlar. Operasyon başlıyor, sızacağız içeri. <laughs> Sessiz ol ve beni takip et.
Bu fikirden hiç hoşlanmadım.
Ulan ne sarsıyor be. Anamız ağladı. Ama başardık, içerideyiz.
Kürkümün şekli bozuldu. Hay ben böyle işin.
Dostlar, fena sarsıyor. Sanırım inişteyiz. Nazlı, tutun lan. İniyoruz galiba. Rize, titret bizi.
Operasyon tamam dostlar. Kayıp vermeden çıktık. Hadi toz olalım Nazlı.
Her yerim tutulmuş canlar.
Dostlar.
Takipçimiz altımıza canavar değil, resmen bir uçak bırakmış. İşte bu be. Rengine bakar mısın Nazlım?
Çekilin yoldan. Efsaneler geliyor. Bu makine uçuyor lan.
<laughs> Biraz yavaş sür, bıyıklarım birbirine girdi.
Ulan bu yolda dağ yolu değil, patates tarlasıymış. Altını vurursak bittik biz Nazlım. İşte geldik. Vay anasını, dağlara bak be. Asıl macera şimdi başlıyor.
Umarım tırmanmadan önce biraz uyuruz.
Dostlar, bir sonraki videoda bu dağlara tırmanacağız. O zamana kadar takipte kalın.